Şeyden getirdim. Bunu tohumda.
Ha, kökünü getirdim.
Bunu bahçeden getirdim bu şeyden. Doğadan getirdim. Bak ne güzel emi.
Ha.
Şunlar tohumdan. Bak bunlar daha değişik.
Şu da dağdan gelme.
Bunun eşkisi daha çok oluyor. Ama ben sevmiyorum.
Niye? Bazıları bayılıyor de.
Ben bu eşkimeni hiç sevmiyorum. Ne diyeyim?
Bakın şunlar hep eşkime. Şunlar tohumdan bitme.
Bunlar tohumdan. Bak bunlar kökünü getirdik ektik.
Şu da ha.
Ne var?
Kediler verecek yemekte.
Ha, aha madımanak.
Ha, madımak diyor.
Bu madımana nasıl ediyorlarsa şunun güzelliğini göreyim.
Madımak.
Biçiyorlar bak. Nasıl he mi?
Eskiden sen bunlar anne şey bizim gaz cücüğümüz vardı ya, cücük olurdu.
Şey diyordum ben. Hindilerin yavrusu vardı.
He.
Onlara doğruyordum, pilav yapıyordum bununla veriyordum. Biz daha hiç yemedik bunu. Nasıl yendiğini de bilmiyorum.
Söylüyorlar bazen madımakta var mı falan diye. Bizim bahçede var ha, burada çıkıyor.
Ha bak nasıl güzel.
Ama bunlar yenmez. Kedi geziyor, köpek geziyor.
Kediler geziyor. Yok temiz burada.
İyice yıkamak lazım böyle şeyle.
Kazın cücüklerine, hindinin cücüklerine pişiriyordum.
Sirkeli suya yatırmak ha.
Pilav yapıyordum bunu.
Ha.